Evet, domateslerim görüyorsunuz küçük küçük çiçek açmaya başlayacak. Tomurcuklar başladı. Böyle birer metre arayla diktim onları. Çünkü bu domates çok böyle büyüyen, sırık takacağım onları. Bir kez daha suladıktan sonra sırık takacağım onlara. Çok büyüyen bir domates. Çok dökümlü bir domates. Yani buradan inşallah çok güzel verim alacağız. Gerçi çapa istiyor şu anda. Patlıcanlarım çapaya gelmiş. Bakın biberlerimi de böyle ikişer ikişer diktim. Hepsi tuttu maşallah. Hepsi çok güzel. Bunlar da salatalıklar. Akşam yağmur yağdı. Önceki gün de yağmurluydu. Bu şimdi çapaya gelmiş. Bakın. Şimdi bir çapa yapacağım. Ondan sonra bir sulayacağım. Ondan sonra siz buradaki gelişmeyi görün. Bunların gelişmesini görün. Bakın salatalıklarım da öyle canlandı orada. Onlar da artık ipe gelecek. Evet. Burada gübre yapıyorum. Koyun gübresi, güvercin gübresi, tavuk gübresi, inek gübresi ve güzel ince toprakla karıştırıyorum. Bütün fidelerimin dibine koyuyorum. Evet, incirlerimi görüyorsunuz. Ey gidi kaynanam, Allah rahmet etsin. Şimdi ben incirleri hep şey yapardım. Böyle alttan yapraklarını keser, hep boya gitmesin. Uzun yapar. Aynı bak şunu da göstereyim. Böyle böyle uzatırdım, kocaman olurdu. Yani üstten sonra, yani boyumu geçtikten sonra dallanmasına müsaade ederdim. Bu gövde, yani gövdesi boş olurdu. Kaynanam da derdi, uşağım derdi, niye öyle yapıyorsun dedi. Yapma uşağım öyle. İncire böyle şemsiye gibi olsun. Yani dipten çıksın. Şimdi Allah rahmet etsin, şey yapmıyorum. Şimdi kesmiyorum dalların hiçbirini. İnşallah o da görüyordur beni. Çok güzel incir bunlar. Böyle avuç içine bir tanesi bir avucu doldurur yani. Ne incir diyorsalar buna. Bunları ben hep kendim yetiştirdim. Yani ana büyük incirin dibinden aldım filizleri. Hep ben yetiştirdim. Böyle ektim. Çok kişiye şey yaptım, gönderdim. Arkadaşlara gönderdim. Çünkü çok oldu, çoktu. Herkes şey yaptı yani. Bakın burada da bir tane limonum var.
Bakın limonum çiçekte. Görüyor musunuz? Çiçek açıyor. İnşallah. Tavuklarımı görüyorsunuz. Herkese diyorum yumurta toplamak kadar hayatta güzel bir şey yok. Ama hiçbir zaman yumurta toplarken çekim yapmadım. İnşallah yapacağım ama. İnşallah yapacağım. Evet. Bu beyefendi Bresse. Bakın orada Türken tavuğumuz var. Hani kel tavuğum da var orada. O küçük horozu kaçırttı. Oo ne güzel hanımefendiler güneşleniyor. Hayırdır? Hayırdır hanımlar?